Tansiyon nedir? Kalp, aort aracılığıyla tüm vücuda kan pompalarken bir kasılma hareketi yapar. Bu kasılma atar damarlarda basınç meydana getirir. Buna tansiyon adı verilir. Kasılma hareketi yani sistol sırasında oluşan basınca halk arasında büyük tansiyon, kalp gevşediğinde yani diastol sırasında damarlardaki mevcut basınca halk arasında küçük tansiyon adı verilir. Doku ve organların kanla sağlıklı bir şekilde beslenebilmesinde kalp damar sağlığı çok önemlidir. Bu nedenle tansiyon uzmanlar için kıymetli bir parametredir. Büyük ve küçük tansiyon, tansiyon aletiyle ölçülür. Pek çok faktöre bağlı olarak kişiden kişiye değişiklik göstermekle birlikte büyük tansiyon ortalama doksan ila yüz yirmi milimetre civa, küçük tansiyonun ortalama altmış ila doksan milimetre civa olması beklenir. Yüksek tansiyon hipertansiyon olarak, düşük tansiyonsa hipotansiyon olarak adlandırılır. Hastalık, stres, üzüntü gibi durumlarda tansiyon değeri değişkenlik gösterebilir. Bu durum o kişinin kronik tansiyon hastası olduğu anlamına gelmez. Hipotansiyon baş dönmesi, bayılma gibi problemlere yol açabilir. Hipertansiyonsa kalp krizi, kalp yetmezliği, aort genişlemesi gibi hayatı tehlikeye sokan problemlere yol açabilir ve düzenli kontrol gerektirir. Hipertansiyon bazen sinsi ilerlediği için hiçbir şikayetiniz olmasa da yılda en az bir kez tansiyonunuzu ölçmek veya ölçtürmek faydalı olacaktır.